Yani mini düzellik masası almış ya annemler bana. Hadi açayım.
Merhaba arkadaşlar. Elif Nil arkadaşlar merhaba diyelim önce. Ne dersin?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşları. Peki arkadaşlar biz böyle küçük mini güzellik masası aldık.
Açmaya başladım.
Bakın arkadaşlar bu gerçekten minyatür boylarından galiba. Kutusu çünkü küçükmüş bayağı bir. Ben de çok merak ettim. Elif Nil dayanamadı gösterdiğimiz andan itibaren arkadaşlar hemen açmak istedi. Pekala Elif Nil hadi aç da bakalım o zaman içinde neler var. Çok merak ettik biz de. Evet arkadaşlar eminim siz de merak ediyorsunuzdur nasıl olduğunu. Bakalım Elif Nil anne gücü devreye girsin mi ister misin?
Evet.
Hadi bakalım anne gücü devreye giriyor arkadaşlar. Evet anne gücü devreye girdi arkadaşlar bakın. Elif Nil mini güzellik masasını açıyor. Bakalım içinden neler çıkacak Elif Nil bize de göster çıkartırken. Evet saç küçük bir tarak ve saç kurutma makinesi çıktı arkadaşlar içerisinden.
Küçük bir tayak.
Bir de güzellik masası.
İki tane bir şey varmış.
Evet sanırım artık içinde de bir şey kalmadı. Boş arkadaşlar. Bakın.
İçine yine bir şey bakayım.
Bakalım mı şimdi? Küçücük bir tarak saç kurutma makinesi.
Hadi açayım.
Bakın. Bir de bakalım Elif Nil mini güzellik masası.
Aa, çalışıyor.
Hadi açalım.
Aa, bir, bir yere basınca çalışıyor.
Çalışıyor mu? Aa, arkadaşlar belki de sesli. Hemen bakalım buna. Açalım. Hadi Elif Nil aç bakalım bunları da. Bak buradan açabilirsin. Önce bunu aç. Ne dersin? Evet biz de orada buna bakalım arkadaşlar. Çalışıyor mu acaba? Çok merak ettim ben de. Şimdi Elif'in saç kurutma makinesi ve tarağını açıyor bakın. Evet. Bakalım. Arkadaşlarımıza gösterelim mi?
Bunu da açayım. Ben çok sabırsızım.
Bakın. Aa, böyle düğmesine bastırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şimdi Elif Nil açalım.
Açar mısınız?
Bakın bir de minik tarak çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Hadi bakalım şimdi bunu açalım mı? Ne dersiniz? Bakın. Bu nereden açılıyormuş? Bunu açma yeri. Bakalım arkadaşlar. Elif Nil buradaymış bak. Sen tutar mısın paketi bir saniye? Evet. Beraber yapıyoruz bu sefer arkadaşlar Elif Nil'le. Evet. Hadi bakalım yavaşça çıkartabilirsin. Vay, biraz zor çıkıyor galiba. Ne dersin? Evet arkadaşlar Elif Nil çıkarttı.
Aynada bir şey var yine de.
Arkadaşlarımıza gösterelim mi Elif Nil? Hadi bakalım. Biz de bakalım. Çok merak ettik. Bakalım bir saniye Elif Nil.
Niye?
Bakın üstünde böyle bir şey var. Bu ne anlayamadım. Açılıyor mu acaba burası Elif Nil?
Bakalım mı, deneyelim mi? Burası açılmıyor galiba. Şuralara basıyorsun. Elif, bu pilli olabilir mi? Arkadaşlar evet, bu pilli, bir saniye. İçerisinde pil yok herhalde, o yüzden.
Pil takayım hadi o zaman.
Bekle bir saniye. Evet arkadaşlar, bu gerçekten pilliymiş ve sesliymiş.
Bozuk
Zaten kutusunun üstünde de yazıyormuş arkadaşlar. Ses ve ışık var diyormuş zaten. Biz buna pil takacağız.
Sessizlik mi?
Ama bakın burada çekmeceleri var arkadaşlar. Açılan çekmecelere bakın.
Aa, içinde bir tane paket var diyor.
Evet bakın.
Bakın içinde bir tane paket var diyor.
Evet Elif Nil, paketin içerisinden bunlar çıktı. Bakın burası da açılıyor ama açamadım şimdi ben tek elimle arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Sanırım buradan ışıklar çıkacak arkadaşlar. Buralara basınca makyaj aynasına burada hem makyaj yapacaklar hem de ışıklar yanacak, değil mi Elif?
O zaman evet.
Elif'in pil takalım mı, ne dersin? Hadi o zaman pil takıyoruz.
Bakın. Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, biz buna pil taktık. Bakın piliyle beraber çalıyor arkadaşlar. Bakın. Şuralara basınca müzik çalıyor. Bir de bu tarafa basıyoruz. Ama arkadaşlar yalnız ışığı yanmadı. Sanırım bozuk arkadaşlar. Işığı olmadı.
Galiba ışığı yoktur.
Sesli ve ışıklı yazıyor kutusunun üstünde Elif Nil. Bak ses ve ışık yazıyor ama maalesef ışık ya.
Ama az önce buraya bas bakın. Dur.
Oraya basınca mı oluyor acaba? Zannedersem ışık yeri bozulmuş veyahut da baba bakacak arkadaşlar, baba gelince.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Oldu mu?
Yanıyor, evet, evet.
Oo, inşallah olur.
Yanlarında değiyor.
Evet, çok güzelmiş.
Bakın içinden değiyor.
İçinden mi? Evet, bir yansıma var ama ışık değil arkadaşlar o.
Işık.
Elif Nil kabullenmemiz gerekiyor. Bunun ışığı bozuk arkadaşlar. Oy, olamaz.
Işık.
Pekala Elif Nil, sen bunları böyle diz istersen şu şekilde. Bakın arkadaşlar, tarağımız burada. Saç kurutma makinemiz de burada. Çok güzelmiş gerçekten de. Çok beğendim ben.
Haydi müşterimiz nerede?
Evet. Müşteriler, sen kuaför mü olacaksın?
Ne yapayım?
Pekala. Hadi bakalım sen
Ee, biraz saçımı tarayayım.
sen bebeğini süsle.
Tamam, tarayayım.
Pekala. Evet. Elif Nil müşterileri buldu bile arkada. Ama biz göremiyoruz ki Elif Nil. Pekala. Elif Nil, sen müşteri buldun. Bebeklerini oynatmaya başladın bile.
Şimdi
Saçlarını mı kurutuyorsun şimdi? Evet. Çok güzelmiş. Elif Nil, arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
tamam, şimdi.
Ne dersin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.